Beşinci mesele. Dünya madem fanidir, hem madem ömür kısadır, hem madem gayet lüzumlu vazifeler çoktur, hem madem hayat ebediye burada kazanılacaktır, hem madem dünya sahipsiz değil, hem madem şu misafirhaneye dünyanın gayet hakim ve kerim bir müdebbiri var, hem madem iyilik ve ne fenalık cezasız kalmayacaktır, hem madem la yükellifullahu nefsen illa vus'eha sırınca teklifi malahükat yoktur. Hem madem zararsız yol zararlı yola müreccahtır. Hem madem dünyevi dostlar ve rütbeler kabir kapısına kadardır. Elbette en bahtiyar odur ki dünya için ahireti unutmasın. Ahiretini dünyaya feda etmesin. Hayat ebediyesini hayat-ı dünyeviye için bozmasın. Malayani şeylerle ömrünü telef etmesin. Kendini misafir telakki edip misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etsin. Selametle kabir kapısını açıp saadet-i ebediyeye girsin.